Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, ebediyete intikalinin 87. yılında tüm yurtta olduğu gibi Edirne'de de saygı ve özlemle anıldı. Margi Outlet Alışveriş Merkezi'nde de saat 9'u 5 geçe hayat adeta durdu. AVM'de bulunan vatandaşlar ve çalışanlar siren sesleri eşliğinde saygı duruşunda bulundu. Margi Outlet yönetimi 10 Kasım'ın sadece bir anma günü değil, Atatürk'ün ilke ve değerlerini hatırlama ve yaşatma günü olduğunu vurguladı.